Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, Güzelbağ ve Bayır Mahallesi'nden sonra yangından en çok zarar gören Gündoğmuş'ta da yaraları sarmak için kolları sıvadı. Gündoğmuş'tan önce, Güzelbağ ve Bayır Mahallesi'ne de giden Başkan Şahin ve Yönetim Kurulu üyeleri, Gündoğmuş'ta ise Antalya Büyükşehir Belediyesi Afet Yönetim Merkezi'ni ziyaret ederek hem devam eden yangınlar hakkında bilgi aldı, hem de mağdur vatandaşlara yönelik yapılacak çalışmaların planlanmasına katıldı. Gündoğmuş'ta bir de yiyecek içecek standı açan Başkan Şahin, yangından en çok zarar gören Gündoğmuş'a da hem fedakar yangın söndürme görevlileri, hem de mağdur olan vatandaş için yemek ve içecek standı açtık. Standımızda ülkemizin çeşitli şehirlerinden gelen fedakar yangın söndürme görevlisi arkadaşlarımıza onlara duyduğumuz minnetin göstergesi olarak ellerimizle köfte ve ayran ikram ettik. Bu zor günlerde Gündoğmuş'un yanında olacağız dedi.
Kerim abi bu işi daha iyi yapar, idare eder.
Afet Yönetim Merkezi'ni de ziyaret eden Başkan Şahin, Gündoğmuş'ta fedakarca çalışan Antalya Büyükşehir Belediyesi Afet Yönetim Merkezi'ni de ziyaret ettik. Genel Sekreter Yardımcısı Ramazan Demir, CHP İlçe Başkanı Coşkun Karadağ ve Yönetim Kurulu üyeleri ile durum değerlendirmesi yaptık. Yine bölgede incelemeler yapan Antalya Milletvekili Sayın Çetin Osman Budak ile de yaşanan son gelişmeler üzerine görüş alışverişinde bulunduk dedi.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Beğendiniz mi köfte? Allah biz de
Sıcak bir şey geçti.
Allah kolaylık versin. Koordineli olması çok iyi. Tebrik ediyoruz Büyükşehir'e.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ramazan abi, nasılsın? Burada olsun koordinasyon dedim.
Tamam, bizde olsun.
Kerim çağıracak.
Evet abi.
Çok geç geldim. Sayın Vekilim. Hoş geldin. Seni gelecek dedi başkanım bekledim.
Şükür, ne yapalım, idare ediyoruz. Geçmiş olsun. İnşallah iyi olur.
Yardımcı.